Hı hı. Avrupa zaten şu an içinde bulunduğu çaresizliğin bir sonucu olarak bu, bu tavırlarda bulunuyor. Ya Türkiye'yi araçsallaştırarak ya da Türkiye'siz dış politikanın kendisine dayattığı işte göç gibi sosyolojik sorunları, enerji alter, e, enerjide alternatif gibi sorunları ya Türkiye'siz ya da Türkiye'yi araçsallaştırarak çözmeye çalıştığı için işte böyle aciz duruma düşüyor. Hem hukuken haksız duruma düşüyor, hem sonuç alamıyor. İşte on beş saatlik bir operasyon yapıyor kendince bir e, insani yardım e, gemisine, ondan sonra geri çekilmek durumunda kalıyor. Hem de diğer taraftan işte az önce ifade ettiğim dış politikanın kendisine dayattığı ve iç meselelerinde oldukça kargaşaya yol açabilecek sorunları da çözememiş oluyor. Şimdi e, bakıyorsunuz burada zaten e, bırakın işte bayrak e, devletinin müsaadesini, ondan önce zaten Libya'nın da iznini alması lazım, onu almıyor. İşte Türkiye geç cevap verdi diyor, beş saat sonra geri çektik diyor ama işte on beş buçuk saat falan civarında kaldıkları ortaya çıkıyor. Orada bir boşluk var. Şimdi bunu aynen bir kere oradan tutmuyor.
Yani bir defa açıklamalar tutmuyor zaten.
Daha önce de zaten Fransa'nın ve Yunanistan'ın bu tarz girişimleri olmuştu yine Türkiye'nin bir kargo gemisine ilişkin. Şimdi e, bu harekatın e, işte komutasının Avrupa Birliği ülkelerine verilmiş olması e, tamam ama Türkiye'de bir NATO üyesi ve Avrupa ülkeleri NATO ile Türkiye ile bu noktada bir müttefik. Yani, yani bu çok net ve Türkiye'nin geçmişine bakıyorsunuz. Hiç e, bu şekilde illegal yollara başvurduğu bir e, dış politika tarzı veya askeri harekat tarzı veya askeri aktivizm, ne derseniz deyin, bunlar olmamış. Şimdi sen hangi şüpheyle kalkıp böyle bir e, hareketin içerisine giriyorsun? Bir kere senin şüphenin tatmin edici olması lazım ki uluslararası anlamda bu e, uluslararası anlamda bu riski taşıyabilirsin. Bunların hiçbirisi yok. Tamamen bu zirve öncesi e, Türkiye'ye karşı Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde ve Batı blokunda bir konsolidasyon sağlamak, gerilimi yükseltip işte e, Türkiye'ye yaptırımların önünü açacak veya Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kazandığı mevzi noktasında e, geri adım atmasını sağlayacak yıldırma politikaları. Ama işte az önce de konuşmamın başında da ifade ettim. O kadar çaresizler ki.
Bugüne kadar hep Almanlar biraz bunun karşısında duruyordu ya. Yani geçen seferde de bu blokajı, yani blokaj e, olası yaptırımlara karşı bunu bloklayan biraz Almanlar gibiydi.
Şöyle Almanlar
Bu, o zaman bu tavırdan sonra Almanlar da artık farklı bir yol mu izleyecek anlamında çıkarmalıyız.
şöyle Almanya hep diplomasi dilini tercih ettiğini vurguluyordu Fransa'nın o hoyrat tutumuna karşın. Ama bence orada bir iyi polis kötü polis durumu vardı. Ee, Almanya ve Fransa e, Güney Avrupa ülkelerini bu anlamda Türkiye'ye karşı bir kere ikna edemiyorlar. Böyle bir sorunları var. Almanya bu konuda evet daha itidalli, daha diplomasi e, dilini kullanan bir yol tercih etti. Ama son zamanlarda onların da dilinin sertleştiğini, Almanya'nın da doğrudan oyuna girme e, çabasının olduğunu görüyorsunuz. E, ben başından beri Almanya'nın ve Fransa'nın e, eşgüdümlü hareket ettiğini ama Fransa'nın biraz daha hoyrat, Almanya'nın daha dengeleyici bir tutum sergilediğini düşünüyorum. Ama e, sonuç olarak ne onlar muvaffak olabildi, ne istedikleri kamuoyu algısını oluşturabildiler. Bakın Avrupa bunu Türkiye'nin bütün dış politika hamlelerinde, kendi meşru haklarını savunma adına yaptığı bütün dış politika hamlelerinde e, Türkiye'ye karşı kullanıyor. Daha önce de Suriye'ye yönelik ilk harekat yapmaya başlayacağımızın dillendiği anlarda Türkiye'yi DAEŞ'e yardım etmekle suçladılar.
Hı hı.
Şimdi de burada yok işte silah mı var, e, oraya silah mı taşınıyor vesaire gibi e, Türkiye'yi e, illegal yollarla ilişkilendiren bir politika izlemeye çalışıyorlar. Ama e, Türkiye güçlendikçe, mevzi kazandıkça e, kamuoyu oluşturma çabaları da geri tepiyor. İşte bu da son örneği oldu.